Merhaba arkadaşlar, artık çok iyi ganimetlerin çıktığı kupalara hiç de uzak değiliz. Bayağı yakınız, Şampiyon 2'deyiz ve bugün güzel bir şekilde ganimet kasmaya devam edeceğiz. Video başlamadan önce klana gelmek isterseniz korkusu oyuncu yazdığınızda direkt çıkar. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz, bilginiz olsun diyorum ve direkt aramaya başlıyorum. Artık dediğim gibi sağlam ganimetler çıkıyor, güzel ganimetler çıkıyor. İyi ganimet kasmaya başlayabiliyoruz. Yavaş yavaş işte 1 milyon üstü altın ve iksir, 10 bin üstü kare iksirler vesaire alması kolay köyler toplayıcılarda, sonralarda madenlerde olan ganimetleri özellikle alması kolay olduğu için o tarz köyler çıkıyor. Çok çok güzel. Şu an 800 bin 700 bin ganimeti olan köylere atlıyoruz. 1 milyon 1 milyon 13 bin olan köylere saldırıyoruz. Yani bir 1000 kupadaki farkı görün arkadaşlar. Diğer yerde 300 bin ganimet gördüğümüzde artık mutlu olup saldırıyorduk. Burada 800 binlik ganimetler içeride deyip geçiyoruz. Dışarıdaki 1 milyon 1 milyon 10 binlik ganimetlere göz dikiyoruz artık. Yani şu kupa kasma demişim, ganimet kasma işini öğrenin arkadaşlar bu oyunu oynuyorsanız. Kolay bir şekilde gelişmek istiyorsanız, birinden 10 kat daha kolay bir şekilde gelişmek istiyorsanız doğru kupada doğru orduyu kullanarak çok rahat ganimet kasabiliyorsunuz. O yüzden bu şekilde oynarsanız oyunu sizin için gelişme açısından çok çok daha rahatlarsınız ve çok çok daha hızlı gelişirsiniz. Depoları hiç göz bile dikmeyeceğim arkadaşlar. Saldırıyı sonlandırıyorum. 700 bin, 700 bin, 12 bin. Sadece 28 tane Sinsi Goblin ve 3 tane büyük kaplayacak yer kadar şey harcayaraktan elde etmiş bulunuyoruz. Şöyle şunu attım şuraya arka tarafa. Gel bakalım şuraya bir tane hızlı büyüsü. Bu arada videoya bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Hatırlatmamı da yapmış olayım. Şöyle Sinsi Goblin'imizi atalım. Buradan bir tane eğitim iksiri patlatıyorum. Bu arada inşaatçılarımın hepsi çalışıyor. Büyü kulesi, bir tane bomba yükseltmesi, okçu kraliçe yükseltmesi, hayvan barınağı yükseltmesi, belediye binası yükseltmesi ve kaya saçar yükseltmesi olaraktan bu da kullanılabilir durumdaymış. Hemen şu büyü kulesini atalım çünkü bir gün 9 saati var. Büyük ihtimal depomuz bir gün 9 saate maxlanmış olur. Ganimetimizin boşa gitmesini istemeyiz arkadaşlar. Şurada %15 inşaatçı hızlandırmayı da güzel bir şekilde alıyorum. Bir tane yıldıza yıldız bonusumuz geliyor. Onu da almaya çalışalım. Şöyle ileri dedim, yine 800 binlik ganimetleri geçiyorum. 300 bin, 900 bin, 10 bin. Bakayım depoları çok dolu. Aslında bazı depolar dışarıdaydı ama geçiyorum. Kare iksiri boş. Güzel köylerdi. Geçeceğim arkadaşlar. Daha iyilerini bulabiliriz yine ve bir halen kupa düşüyoruz bu arada. O konuda dikkatinizi çekerim. En iyi kupa aralığını bulmaya çalışacağım ben. Her zaman öyle yapıyorum. Belli bir yerden sonra kupa düştüğünüzde kötüleşecektir ganimetler. O saatten sonra zaten kupa çıkmaya başlıyorum. Orada en iyi aralığı seçip orada sabit bir şekilde kalabiliyorsunuz Sinsi Goblin'le. Çok basit bir şekilde. Geçiyorum bu köylere. Ah, çok güzel arkadaşlar. İşte istediğim köyler bunlar. Gel bakalım şöyle dışarıdan yollayalım şunları. Çok basit oluyor arkadaşlar bu köylerden ganimet almak. Ordunun önemli bir kısmını da harcamıyorsunuz. O yüzden bizim için çok çok iyi oluyor. Şuradan şöyle şunları yollayacağım hemen.
Gel bakalım, koruyucuyu da yolladım. Koca öküz ölmesin. Çok güzel. Buradan şampiyonumu da yollayacağım. Ölü bir köy mü? Değil. Şey olarak, savunma binaları olarak ölü değil. Cehennem Kulesi yükseltme demiş. Bir an acaba şey dedim. Cehennem Kulesi ölüm dedim de değilmiş. Belediye binası uyandığında koruyucunun özelliğini basmak istiyorum. Şöyle koruyucunun özelliğini bastım arkadaşlar. Çok güzel. Belediye binası da düşecek orada. Burada Barbar Kralımın özelliğini basacağım. Biraz zehrin içinde kalacaklar farkındayım ama hiç dert değil. Şuraya bir tane dondurma büyüsü atıyorum. Orada Barbar Kral dünyanın en yavaş vuruşlarıyla beraber, çünkü zehir büyüsünün etkisinin içinde vuruşlarını yapmaya devam etsin bakalım. Hasar versin, merkeze indirsin. İksir depolarında ganimet var. Şuraya iki tane yıldırım atacağım arkadaşlar. Daha fazla hiç uğraşmayacağım. İksir deposuyla uğraşmayacağım. Yine çok güzel ganimetimizi aldık. Bir tane de yıldızımızı alıp yıldız bonusumuzu tamamladık. Bu saatten sonra artık yıldızla hiçbir işimiz kalmıyor. Sadece 13 tane sinsi goblin ve kahramanlarımı ve klan kalemi harcamışım arkadaşlar. Yani ordumdan neredeyse hiçbir şey eksilmemiş. Çok güzel. Şampiyon 2'ye düşmemiz de çok güzel oldu. Şampiyon 3 kristal 1 aralığına bir bakacağım arkadaşlar özellikle. İyi bir kupa aralığı diye düşünüyorum ganimet olaraktan. Şu anki bulunduğumuz kupalarda fena değil, görüyorsunuz zaten. Ama böyle daha fazla sürekli 1 milyon 1 milyon üstü ganimetlerin çıktığı bir kupa aralığı bulursak muhtemelen orada kalacağım arkadaşlar. Çünkü öyle kupa aralıkları her zaman oluyor. Belediye binası 14'e kadar sürekli buldum yani bir şekilde. Düşük belediye binalarında bile 1 milyon üstü 1 milyon üstü köyler bulmak hiç zor değil. Eğer doğru kupa aralığındaysanız ileri diyelim. Depolarda değil, özellikle dışarıda olan ganimetler olursa ya da depoları dışarıda olan köyler olursa direkt oralara saldırmak daha mantıklı oluyor. Daha sonra ordu harcayaraktan daha hızlı bir şekilde ganimet kasabiliyoruz çünkü. Geçeceğim ya. Depoları bir de duvarlarla. Uf. Aman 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 aman. Ne diyorsun sen ya? Al sana ganimet kasma videosu arkadaş. Bu ganimet nedir ya? Bir de sizin gözünüzün önünde arıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. O kısımları da kesmiyorum şu an. Muazzam iyi ya. Şuraya da bir tane sinsi yolladım. Orayı indirecektir o. Şuraya da iki tane sinsi attım. Orada çünkü tamir işlemleri yapıyor. Burnum tıkandı yine. Kara iksir nerede? Kara iksir önemli arkadaşlar bizim için. Şurada bir tane kara iksirimiz var. 9500 kara iksir var köyde. Şuradan tomruk atarı atalım. Ondan sonra gel bakalım. Şunları şöyle. Çok güzel. Şu elektro ve balonları hızlı halletmemiz önemli olacak bizim için. Hiç şeyin özelliğini kullanmak istemiyorum.
Çok güzel. Hallettik. Tekli cehennem sıkıntı. Bastım arkadaşlar özelliğine tekli cehennemden dolayı. Gerçi altta da tekli cehennem var ama tutabildiğimiz kadar tutalım o tekli cehennemi artık. Evet, tekli cehenneme barbar kralımız ne yazık ki düşüyor. Orada kraliçe o tekli cehenneme donmuş ok atmazsa nanayı yiyeceğiz. Vallahi atmadı. Neyse sağlık olsun, sıkıntı değil. Köyde halen çok sağlam ganimet var ya. Nerede abi bu ganimet? Depolar da boş gözüküyor. Şu klan kalesini indirelim biliyor musunuz? Kesin bu klan kalesinde çok iyi ganimet var arkadaşlar. Onu bir indirelim biz. Şöyle orada dev bomba çıktı. Vur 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 vur. İksir depolarında da sağlam ganimet var. Şöyle bayağı bir sinsi goblin attım oraya. Çok güzel lan. Koruyucu kara iksir deposu vuruyor. Koruyucu yürüyüşü yapıyoruz şu an bir yandan. Of, kara iksir deposundan da çok iyi kara iksir geldi. Burada saldırıyı sonlandırıyorum. Yıldız aldık da sıkıntı değil arkadaşlar. Gelen ganimete bakar mısınız ya? Yani oyundaki hiçbir bonus veya hiçbir ne bileyim bundan daha yüksek kupada şu ganimeti çıkartamazsınız arkadaşlar. 33 tane sinsi goblin, bir tane atlama büyüsü, bir tane tomruk atar kullanarak çıkartamazsınız. Ben çıkartabileceğinizi düşünmüyorum. En azından ben çıkartamıyorum. Size de çıkmıyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden oyunda ganimet kasmayı bilmek bence çok önemli. Çünkü gerçekten rahat ganimet kasabiliyorsunuz. Gel bakalım şuradan. Bir de mesela normal ganimetleri depoları fulledikten sonra sadece kara iksir odaklı kara iksiri alıp çıkmaya da yönelik de saldırabiliyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Gelen ganimetler çok net ve açık ya. Bir de uğraştırmıyor arkadaşlar. 20 tane köy de aramıyorum. Şöyle atıyorum sinsi goblinlerimi. Sonra saldırıyı sonlandırıyorum. Saldırı sonunda ekranımda 1 milyon altın, 1 milyon iksir yazıyor. Orada 10.000 kara iksir yazıyor. Zaten onlar bize yetiyor da artıyor diyebilirim. Gel bakalım şuradan. Şöyle bastım melekleri de. Çok güzel. Monolit bir daha elini kaldırana kadar zaten. Aynen öyle. Tomruk atar. Seni nereden yollayalım? Koruyucu git bakalım şöyle. Tamam, çok güzel. Koruyucuyla da hafif böyle bir tomruk atarı koruma tarzında. Çok güzelsin. Kraliçe orada tek başına hava savunmaları ne olacak o şeyler ama sağlık olsun. Aa, orada şey düşüyormuş ya. Tekli cehennem kulesi için basmışım da çok dert değil. Hiç fark etmiyor hatta. Köyde halen ganimet var.
Şimdi şuradan şöyle atsam. Şuraya hız büyüsünü yapıştırsam. Şöyle gel bakalım. Oradan klan kalesidir, depolardır, onları da almak istiyorum arkadaşlar. Özellikle kara iksiri alsak bizim için çok yararlı olur açıkçası. Çok güzelsiniz. Kara iksiri de alın bakalım. Ondan sonra %50 olduk yine yalnız. Kara iksirin tamamını almadan saldırıyı sonlandırıyorum. Bilerek kupa kaybetmek için. Yine 1 milyon, 1 milyon 12 bin. Çok güzel bir ganimet arkadaşlar. Bir yandan da kupa düşüyoruz. O da bizim için çok iyi oluyor. Şuradan gel bakalım. Dediğim gibi artık istediğimiz kupalara çok yakınız. İstediğimiz ganimetleri bulmakta hiç ama hiç zorlanmıyoruz. Şöyle gel bakalım. Uzun süredir zaten kupa düşmeye çalışıyorum arkadaşlar. Öyle boş boş karakter atarak da kupa düşmeyi sevmediğim için bir şekilde tırtıklayarak kupa düşmeye çalışıyordum. Yıldız bonusumuzu da zaten rahat bir şekilde almışız. Yine burada çok güzel ganimetler var ama çok güzel ganimetleri bile geçebiliyorum arkadaşlar. Çünkü daha güzellerini bir şekilde çıkartıyoruz. Geç bakalım, rakip aranıyor. Bulsun bize güzel bir rakip. Çok güzel ganimeti var arkadaşımızın. Ve üst taraftan full. Burada kahramanlar olsa var ya, bir tarafı sırf kahramanlarla alırmışız, biliyor musunuz? Depolar içerilerde ya, buraya geçiyorum arkadaşlar. Buraya kahraman lazımdı. Kahramanlarım şu an yatıyor. İleri dedim. Güzel bir köy bulalım hadi. Rakip aranıyor diyor. Bulsun bize rakip. Bir tane daha ileri dedim. 1 milyon, 1 milyon 9 bin. Depolar nerede? Hadi gelin buraya saldıralım. Zaten kaybedecek çok bir şeyimiz yok. Depolarda çok iç kısımlarda değil. Özellikle şu kara iksir deposunun dışarıda olması çok güzel oldu benim için. Gel bakalım şöyle. Genelde çünkü kara iksir merkezlere doğru durduğu için. Şuraya bir atlama büyüsü attım. Şuraya bir hız büyüsü attım arkadaşlar. Bu bölgeyi temizleyeceğim öncelikle. 800 bin 800 bin ganimet var bu arada. Tamamı depolarda. Şöyle attım 3 tane daha. Yani 1.6 milyon ganimet var şu an köyümüzün depolarında. Altın deposunu da almayı başardık. Çok güzel. Şimdi şuraya bir tane atlama büyüsü. Başka nereye atacağız? Şuraya atacağız. Hız büyüsü. Tomruk atar da atabilirdik aslında da. Sıkıntı değil. Çok fark etmiyor zaten. Şöyle yolladım. Seni şöyle atacağım. Ondan sonra şöyle yolladım. Şu hız büyüsü bitmeden şu iksir deposunu alsak çok muazzam olur bizim için. Tomruk atar, o iskeletleri alırsın ya. Aa, arkanda kaldı bir tane iskelet. Heh, güzel, onu da vurdu, çok güzel. Şuradan duvar açarsa şu iksir deposuna girmeye çalışacağım bu arada. Ki açtı. Çok güzelsin. Şöyle sinsi goblinleri yolladım. Şuradaki iksir deposuna vurmaya çalışacağım.
Çok güzel arkadaşlar. Bir 500 bin altınımız kaldı. Şurada bir altın deposu var. Şuradaki altın deposunu heal'lamış ya. Oraya bayağı bir sinsi goblin yolladım. Tamamdır. Burada saldırıyı sonlandıracağım arkadaşlar. Yine fena olmayan bir ganimet aldık. Daha iyi bir köye saldırabilirdik ama çok dert değil. Zaten eğitim iksiri olduğu için şu an hiçbir şey kaybetmiyoruz. Burası bozulmuş. Şöyle 4 tane hız yapalım. Buraya da 5 tane hız oldu değil mi? Neyse, sıkıntı değil. Kullanırız o hızları. Hiç dert değil. Gel bakalım şuradan şunu kullan. Buradan altınla üreteceğim arkadaşlar. Çünkü altınım daha erken fullenecek. Buradan eşleşme bul diyelim. Ah çok güzeldi ya o köy. Neyse. Yanlışlıkla atladım. İlk gelen köy çok iyiydi arkadaşlar. Normalde saldırmam lazımdı. Bedavadan dışarıdaydı ganimet. Çünkü 15 tane sinsi goblinle bütün ganimeti alabilirdik aslında. Burası da çok iyi. Şöyle hemen sinsi goblinleri yolluyorum güzel bir şekilde. Sadece iksir için bile saldırılabilir bir köy diyebilirim. Şöyle 3 tane attım. Şöyle birer birer atıyorum. Şuraya bir tane attım. İksir depolarını biraz zorlayalım mı bu köyün ya? Şuradan şöyle bir tane tomruk atar attım. Koruyucuyu önden yolladım arkadaşlar. Güzel. Amacım tomruk atara vurmaması için de. Hasar görmemesi için. Şuradan koruyucunun özelliğini bastım. Özellikle iskeletler vurmasın diye. Tamam, iksir deposunu bu arada Sinsi Goblin yollayacaktım. Gerek kalmadı. Tomruk atar indirdi çünkü depoyu. Çok iyi. 6200 kare iksir var ama kare iksir çok ortada. O yüzden hiç uğraşmayacağım. Saldırıyı sonlandırıyorum. Buradan 9000 kare iksir. Kare iksir demişim. İksir ve 5400 kare iksir aldık arkadaşlar. Orası da çok iyi. Gel bakalım buraya tekrardan. Çok güzel. Tomruk atarı buraya attım. 3 tane hız büyümüz var. Büyüleri kullanmamız lazım. 2 tane hız büyüsü kullanacağız mı? Yok. Uf, ganimeti çok iyi. Tamam, buraya saldırıyorum direkt. 1, 2, 3. Bir tane buraya, bir tane buraya. Şu şekilde dağıtalım arkadaşlar. Ben şöyle birer birer etrafı temizleyeceğiz. Gel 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 gel. Orada monolitimiz var. Belediye binasını da alabiliriz aslında bu köyden. Şuraya 3 tane yolladım. Kaya balonu var bağış olarak. Hadi kullanalım kaya balonunu. Hava savunması var ama orada. Gerçi her yerde hava savunması var. Ama bu tarafta çok da yok gibi. Şu üst tarafta kalmış. O yüzden şöyle atayım. Çok güzel. Şuraya bir tane yıldırım. Şuraya bir tane yıldırım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şey indi ya ben öksürürken.
7700 kare iksirimiz var. Kare iksirin belli bir kısmı burada. Onun dışında şurada kare iksirimiz var. Atlama büyü fazlalığım var zaten. Kullanacağım arkadaşlar bu atlama büyülerin hepsini. Şöyle gel bakalım. Şuraya atlama büyüsü. Hız büyüsünü belediye binasının yok, kare iksirini orada kullanacağım. Şuraya şöyle en yakın buradaki boşluk. Tamam, burası. Şuraya bir tane hız büyüsü yolladım. Ondan sonra sinsi goblinlerimi yolladım. Orada kare iksir deposunu almaları için. Şuraya şöyle yollayacağım. Depoları indirelim. Çok güzel, kare iksir deposunu da almayı başardık. Şurada altın deposuna doğru yollayacağım. Onu da indirdik. Çok güzel. Daha fazlası için hiç çabalamayacağım bile arkadaşlar. Saldırıyı sonlandırıyorum. Buradan da çok güzel bir şekilde ganimet kazanmış bulunuyoruz. Gel bakalım. 4 tane değil burada. Şöyle 4'e 3 şeklinde yapalım. Burası da 4'e 3 değil mi? Yok, 5 olmuş orası yine. Bekle, bozulmuş. Bir tanesini sil buradan. Tamam. 4'e 3 ayarladık. Güzel. Şimdi bu arada ganimet durumumuz gerçekten çok iyi ya. Son bir saldırı daha yapayım mı? Ama videonun süresi bitmiş. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar olsun. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkürler. Hızlı hızlı ganimet kasıp duvar yükseltmeye başlayacağız bu şekilde. Şu an 3500 kupadayız. Şampiyon 2 ligindeyiz ve muazzam ganimetler çıkıyor. Belediye binası 15 seviyesinde. Bu şekilde hem duvarlarımızı maxlamaya hem de diğer kahramanlarımızı vesaire maxlamaya, inşaatçılarımızı çalıştırmaya devam etmeye çalışacağız. Özen göstermeye çalışacağız. Kare iksiri biraz sıkıntı bizim için. Onun için de fazla fazla aktif olup kare iksiri iyi olan köylere saldırırsak ilerleyen kısımlarda hallederiz diye düşünüyorum. Sadece bir aktiflik önemli. Aktifseniz bu arada klanımıza gelmek isterseniz de gelebilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoya like atmayı, abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Yarın 18.00'da görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Ganimet kasmayı sakın ama sakın unutmayın.